Merhaba ve kamu yönetimine dair özel bir konuyu birlikte ele alacağımız bu sohbetimize hoş geldiniz. Bugün masamızda bayağı önemli bir belge var, değil mi? Taşınır Mal Yönetmeliği.
Evet, kesinlikle.
Yani devletin sahip olduğu, hani yerinden oynatılabilen ne varsa, işte o eşyaların nasıl yönetileceğini belirleyen kurallar.
Aynen, kurallar bütünü. Elimizdeki kaynak da yönetmeliğin ta kendisi zaten.
Amacımız da bu yönetmeliğin kamu mallarının kaydından tutun korunmasına, kullanımına, hesabının verilmesine kadar tüm süreçleri nasıl şekillendirdiğini size aktarmak. O kural kitabını bir deşifre edelim bakalım.
Çok kritik bir metin bu gerçekten. Çünkü işin özünde kamu kaynaklarının etkili, ekonomik ve tabii şeffaf bir şekilde yönetilmesinin çerçevesini çiziyor. Madde 1'de amacı bu zaten.
Sadece ne yapılacak değil,
Hayır hayır, aynı zamanda kim sorumlu sorusunu da çok net cevaplıyor. Madde 5'te sorumluluklar detaylı. Genel yönetim kapsamındaki tüm kamu idarelerini bağlıyor bu arada.
hepsini mi?
Neredeyse. Ama şeyi belirtmek lazım, silahlı kuvvetler, emniyet gibi bazı büyük kurumların kendi özel düzenlemeleri olabiliyor. Kapsam maddesi yani madde 2 bunu söylüyor.
Anladım. Dayanağı ne peki? Nereden çıkmış bu yönetmelik?
Dayanağı hepimizin bildiği o temel kanun, 5018 sayılı Kamu Mali Yönetimi ve Kontrol Kanunu, madde 3'te açıkça yazıyor.
Pekala. O zaman temelden başlayalım. Hani bazı kilit kavramlar var. Onları bir oturtalım önce. Taşınır deyince ne anlamalıyız tam olarak? Sandalye, masa, bilgisayar, bunlar mı?
Genel olarak evet bunlar ama yönetmelik biraz daha teknik. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın belirlediği bir taşınır kod listesi var. İşte o listedeki kod numaralarıyla sınıflandırılan malları kastediyor. Madde 4'te tanımlar var.
Kod listesi.
Ve burada çok önemli bir ayrım var. Dayanıklı taşınırlar ve tüketim malzemeleri.
Farkı ne bunların?
Dayanıklı olanlar adından da belli, uzun ömürlü. Makine, cihaz, demirbaş, taşıt gibi. Tüketim malzemeleri ise işte kırtasiye, temizlik malzemesi gibi kullandıkça biten şeyler. Bu ayrım kritik çünkü bunların takibi, yönetimi tamamen farklı işliyor.
Anladım. Yani bir top kağıdın takibiyle bir sunucunun takibi bir değil. Peki hurda, hani artık işe yaramayan eşyalar?
Evet, hurda da tanımlanmış. İşte eskiyen, bozulan, tamiri artık ekonomik olmayan ya da kullanılamaz hale gelen mallar. Yönetmelik bunu da netleştiriyor.
Bir de ambar ve sanal ambar geçiyor. Biri bildiğimiz depo mu?
Aynen öyle. Ambar, malların fiziksel olarak saklandığı yer. Sanal ambar ise bu malların bütün bilgilerinin kayıtlarının tutulduğu elektronik sistem.
Dijital ortam yani.
Takip sistemi.
Evet, bu standartizasyon gerçekten önemli duruyor. Düşünsenize her kurum farklı bir sistem kullansa.
Aynen, raporlama, envanter kontrolü falan içinden çıkılmaz hale gelirdi. Bu kodlama bu yüzden olmazsa olmaz. Bir de şey var, gerçeğe uygun değer, iz bedeli gibi kavramlar. Bunlar da malın değerinin nasıl belirleneceğini gösteriyor.
Peki bu kadar mal, bu kadar detaylı bir sistem. Kim sorumlu bunlardan? Hani bir sorun çıksa kimin kapısı çalınacak? Yönetmelik ne diyor bu konuda?
Yönetmelik bu konuda çok net. Hiyerarşi ve sorumluluk zinciri gayet belirgin. En tepede harcama yetkilisi var.
Yani birimin amiri, müdürü falan mı?
Genellikle evet, birimin en üst yöneticisi. Malların yasalara uygun, verimli bir şekilde alınmasından, kullanılmasından, kontrolünden ve tabii kayıtlarının düzgün, şeffaf tutulmasından genel olarak o sorumlu. Madde 5'te açıkça yazıyor bu.
Genel sorumluluk onda yani.
Evet. Hatta bir mal kaybolursa, zarar görürse, zararın tazmini için süreci başlatma yetkisi de onda.
Anlaşıldı. Peki işin günlük koşturmacası, kayıtları kim tutuyor? Hani hepimizin bildiği ambar memuru kim bu sistemde?
İşte o kişi yönetmelikteki adıyla taşınır kayıt yetkilisi. Harcama yetkilisi tarafından görevlendiriliyor ve işin mutfağındaki yani operasyondaki en kilit kişi aslında.
Ne gibi görevleri var tam olarak?
O bir sürü malları teslim alıyor, sayıyor, ambarda düzenliyor, muhafaza ediyor, kullanıcılara veriyor. Tüm giriş çıkış kayıtlarını, hani o VIF dediğimiz belgeleri falan düzenliyor. Malları çalınma, bozulma gibi risklere karşı korumak, stokları izlemek, yıl sonunda sayım yapmak, bunların hepsi onun görevi ve doğrudan sorumluluğu altında. Madde 6 bayağı detaylı anlatıyor bunu.
Bayağı kritik bir rol o zaman. Peki tek başına mı yapıyor bu kadar işi ya da yaptığı kayıtları bir denetleyen yok mu?
Var tabii ki, olmaz mı? İşte sistemin güvencesi orada. Taşınır kontrol yetkilisi. Bu kişi kayıt yetkilisinin hazırladığı belgeleri, cetvelleri, hesapları kontrol ediyor. Bir nevi iç denetçi gibi düşünebilirsiniz.
Ha, yani biri yapıyor, diğeri kontrol ediyor.
Aynen öyle. Ve en önemli kural şu. Taşınır kayıt yetkilisiyle taşınır kontrol yetkilisi asla aynı kişi olamaz. Bu çok net belirtilmiş.
Neden?
Çift kontrol mekanizması kurmak için hataları, belki de olası usulsüzlükleri önlemek amacıyla ikisi de yaptıkları işlerden dolayı harcama yetkilisine karşı birlikte sorumlu bu arada.
Bu ayrım gerçekten önemliymiş. Çift imza gibi bir şey yani.
Peki sorumluluk sadece bu iki yetkilide mi bitiyor? Malı kullanan bizler, yani kamu görevlileri. Bizim sorumluluğumuz yok mu?
Olmaz mı? Sorumluluk herkeste. Yönetmelik bu konuda da çok açık. Kamu görevlileri kendilerine teslim edilen, yani zimmetlenen malları özenle korumak, amacına uygun kullanmak ve görevi bitince ya da o mal artık gerekmeyince iade etmek zorunda.
Zimmetli malı başkasına verme falan.
Kesinlikle yasak. Hatta o zimmetli malı, mesela bir laptopu, iade etmeden kurumdan ayrılamıyorsunuz, ilişiğinizi kesemiyorsunuz.
O kadar net yani. Peki ya zarar gelirse mala? Kasıtlı olmasa bile?
İşte orada kamu zararı kavramı devreye giriyor. Eğer kasıt, kusur veya ihmal sonucu bir zarar oluşursa, bu zarar sorumlulardan, yani malı kullanan kişiden veya ilgili yetkililerden tahsil ediliyor. Yönetmelik, devletin malı deniz anlayışına kesinlikle kapıyı kapatıyor.
Anladım. Daha üst seviyede raporlama için falan başka roller de var mıydı?
Var evet. Daha büyük idarelerde, mesela bakanlık düzeyinde, tüm birimlerin hesaplarını birleştiren taşınır konsolide görevlisi var. Bir de tabii tüm bu taşınır kayıtlarının mali kayıtlarla yani muhasebeyle uyumunu sağlayan muhasebe yetkilisinin de önemli görevleri var.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Bu kadar işlem, sorumluluk zinciri. Peki tüm bunlar nasıl belgeleniyor? Her adımın bir kaydı, bir kağıdı var mı? Yönetmelik bir sürü defterden bahsediyor ama sanırım artık devir dijital, değil mi?
Sistemi üzerinden tutulması, madde 11 bunu vurguluyor. Ama o elektronik kayıtların da bir dayanağı olması lazım. İşte orada belgeler devreye giriyor.
Ne gibi belgeler mesela? En sık kullanılanı hangisi?
Neredeyse tüm giriş, çıkış ve devir işlemlerinin temel taşı, bel kemiği, varlık işlem fişi, yani kısaca VIF. Her işlemin resmi kanıtı gibi düşünebilirsiniz. En az 3 nüsha düzenleniyor ve ilgili yerlere dağıtılıyor. Muhasebeye, kontrol yetkilisine, dosyasına.
VIF her şeyin başı yani bir nevi. Peki bir memura masa, sandalye, bilgisayar verildiğinde, hani zimmetlendiğinde özel bir belge var mı?
Var tabii, o durumda taşınır teslim belgesi düzenleniyor. Özellikle bilgisayar, mobilya gibi dayanıklı malların kişiye özel kullanımına verildiğinde bu belge imzalatılıyor. Zimmet belgesi gibi yani. O mal geri alınıncaya kadar sorumluluk o kişide oluyor.
Ortak kullanılan eşyalar için peki, koridordaki sehpa mesela?
Onlar için de odalarda, ortak alanlarda dayanıklı taşınırlar listesi tutuluyor.
O alandaki demirbaşları gösteriyor.
Peki ya kötü senaryolar? Bir mal kayboldu, çalındı, kırıldı ya da artık miadını doldurdu, hurdaya çıktı. Kayıtlardan nasıl düşülüyor bu? Öylece siliniyor mu sistemden?
Hayır, öyle kolay değil. Bunun için de özel bir belge var. Kayıttan düşme teklif ve onay tutanağı. Malın neden kayıtlardan çıkarılması gerektiğini, kayıp mı, çalınma mı, bozulma mı, hurdaya mı ayrılıyor belirtiyor bu tutanak.
Kim hazırlıyor bunu?
Genellikle harcama yetkilisinin onayladığı en az 3 kişilik bir komisyon durumu yerinde görüp değerlendiriyor ve bu tutanağı hazırlıyor. Sonra harcama yetkilisinin onayı gerekiyor ancak ondan sonra VIF düzenlenerek kayıtlardan düşülüyor. Yani öyle kafanıza göre bu artık çöp deyip atamıyorsunuz.
Anlaşıldı. Komisyon kararı ve üst onayı şart. Başka önemli belge var mı aklınıza gelen?
Tabii mesela ambardan mal istemek için kullanılan taşınır istek belgesi var. Ya da ambar sorumlusu değiştiğinde görevi devralanla devreden arasında imzalanan ambar devir ve teslim tutanağı. Bir de tabii yıl sonu sayımlarında kullanılan sayım tutanağı var. Hepsinin amacı aynı. Her hareketin izlenebilir ve belgelendirilebilir olması. Hesap verebilirlik için şart bu.
Anladım. Belgeler tamam. Peki malın kendisi sisteme nasıl giriyor ve çıkıyor? Önce girişi konuşalım. Satın alma en bilinen yol sanırım.
Evet, satın alma en yaygın yol. Mal geliyor, muayene ve kabul komisyonu kontrol ediyor, uygunsa teslim olunuyor, sonra da taşınır kayıt yetkilisi VIF ile giriş kaydını yapıyor.
Sadece satın almayla mı giriyor mallar?
Hayır, birçok yolu var. Mesela bağış veya yardım yoluyla gelebilir, başka bir kamu kurumundan bedelsiz olarak devir alınabilir. Yapılan sayımda sayım fazlası olarak tespit edilebilir. Kullanımdan iade edilen hani tekrar kullanılabilir malzemeler olabilir. Ya da kurum kendi atölyesinde bir şey üretmiştir, o da giriş sayılır.
Hangi yolla gelirse gelsin?
Hangi yolla gelirse gelsin mutlaka varlık işlem fişi düzenlenerek sisteme yani resmi envantere kaydedilmesi gerekiyor. O fiş olmadan mal kayda girmiş sayılmaz.
Peki girişte değeri nasıl belirleniyor? Her zaman faturadaki fiyat mı geçerli?
Geliş şekline göre değişiyor o. Satın almada evet, fatura bedeli yani maliyet bedeli esas ama bağış veya devir yoluyla geldiyse ve fatura yoksa o zaman bağış belgesinde bir değer yazıyorsa o, yoksa yine bir komisyon toplanıp mala bir gerçeğe uygun değer biçiyor. Devirde ise devreden kurumun kayıtlarındaki değeri neyse o değer üzerinden giriş yapılıyor. Bir taşınıra, mesela bir iş makinesine yapılan ve malın ömrünü uzatan ya da ekonomik değerini ciddi şekilde artıran büyük bir onarım veya iyileştirme yapıldıysa, motor değiştirmek gibi, bu harcama malın mevcut kayıtlı değerine ekleniyor, buna değer artışı deniyor.
Anladım. Girişler böyle, çıkışlar nasıl peki? Mallar neden sistemden çıkar?
Çıkışında farklı sebepleri var. En yaygını tabii tüketim. Kırtasiye, temizlik malzemesi gibi şeyler kullanıldıkça çıkılıyor.
Başka?
Başka bir kamu idaresine bedelsiz devredilebilir, ihtiyaç fazlasıysa satılabilir, kullanılamaz hale gelebilir, kaybolabilir, çalınabilir veya ekonomik ömrünü tamamlayıp hurdaya ayrılabilir. Bunların hepsi çıkış sebebi.
Tüketim malzemeleri nasıl çıkıyor pratikte? Bir birim kalem istedi mesela.
O birim önce taşınır istek belgesi doldurup ambara iletiyor. Taşınır kayıt yetkilisi de bu belgeye istinaden malzemeyi veriyor ve çıkış için VIF düzenliyor. Stok yönetiminde de genellikle ilk giren malzemenin ilk çıkacağı varsayılır. Yani FIFO, ilk giren ilk çıkar kuralı uygulanır.
Peki, şu hurdaya ayırma süreci biraz daha açabilir miyiz? Eskimiş bir bilgisayarı, kırık bir sandalyeyi öylece atamıyoruz dedik ya, ne yapılıyor tam olarak?
Evet, hurdaya ayırma biraz daha prosedürlü bir iş. Önce o malın gerçekten artık kullanılamayacağına, tamirinin ekonomik olmadığına karar verilmesi lazım. Sonra harcama yetkilisi yine en az 3 kişilik bir komisyon görevlendiriyor.
Aynı komisyon mu hep?
Farklı olabilir ama genelde benzer bir yapı. Bu komisyon malı inceliyor, teknik raporlara bakıyor belki ve hurdaya ayrılmasının uygun olup olmadığına karar verip bir tutanak hazırlıyor. Hani o bahsettiğimiz kayıttan düşme teklif ve onay tutanağı.
Sonra?
O tutanak harcama yetkilisi tarafından onaylanınca işlem tamamlanıyor ve mal VIF ile kayıtlardan düşülüyor. Hatta hurdanın kendisinin bir ekonomik değeri varsa, mesela metal veya elektronik atıksa, onun da mevzuata göre değerlendirilmesi, satılması falan gerekebiliyor.
Vay be, yani at gitsin demek kamuda pek mümkün değil anlaşılan. Her şeyin bir kuralı, bir süreci var. Peki, yıl sonlarında ne gibi özel işlemler oluyor? Hani hesap kitap kapanırken.
Evet, yıl sonu işlemleri çok kritik, özellikle hesap verebilirlik açısından. Her mali yılın sonunda mutlaka ama mutlaka fiziki sayım yapılması zorunlu.
Kim yapıyor bu sayımı?
Harcama yetkilisinin görevlendireceği bir başkan ve en az 2 üyeden oluşan bir sayım kurulu yapıyor. Önce ambarı sayıyorlar, sonra birimlerdeki, odalardaki, ortak alanlardaki bütün taşınırları tek tek sayıp kayıtlarla karşılaştırıyorlar.
Fark çıkarsa ne oluyor? Kayıtta var ama ortada yok ya da tersi.
İşte o zaman durum tutanakla tespit ediliyor. Eğer sayım noksanı varsa, yani kayıtta olup fiilen yoksa nedenleri araştırılıyor. Kayıp veya çalınma durumu varsa gerekli işlemler yapılıyor, sorumlular belirleniyor. Eğer sayım fazlası varsa, yani kayıtta olmayıp fiilen mevcutsa, o malda yine değer tespiti yapılarak VIF ile kayıtlara alınıyor. Yani amaç, yıl sonunda kayıtların fiili durumu birebir yansıtması.
Bu sayım sonuçları, yıl içindeki tüm giriş çıkışlar. Bunlar bir yerde toplanıyor mu peki, bir özet hesap gibi?
Kesinlikle tüm bu bilgiler yıl sonunda taşınır kayıt yetkilisi tarafından hazırlanan Taşınır Mal Yönetim hesabında bir araya getiriliyor.
Bu hesap yıl içindeki bütün hareketleri, sayım sonuçlarını, devirleri falan gösteren cetvelleri içeriyor.
Kim onayla o hesabı?
Önce taşınır kontrol yetkilisi kontrol ediyor, sonra muhasebe yetkilisi kendi kayıtlarıyla uyumuna bakıp onaylıyor ve en son harcama yetkilisine sunuluyor. Bu, o birimin o yılki taşınır mal yönetim karnesi gibi bir şey. Hesap verme sorumluluğunun en temel belgesi diyebiliriz.
Peki bu sadece birim bazında mı kalıyor?
Hayır, bu birim hesapları daha sonra bir üst seviyede, mesela il müdürlüğü veya bakanlık düzeyinde konsolide ediliyor, İdarenin genel taşınır mal yönetim hesabı ortaya çıkıyor. Yani tek tek birimlerden başlayıp en tepeye kadar bütün malların hesabı dökümü yapılmış oluyor.
Anladım. Kurumlar arası mal devri falan gibi durumlar da var mı yönetmelikte?
Var tabii. İhtiyaç fazlası malların başka kamu idarelerine bedelsiz devir yoluyla verilmesi mümkün. Ya da bir malın mülkiyeti devredilmeden geçici bir süreyle başka bir kurumun kullanımına verilmesi, yani geçici tahsis yapılması da düzenlenmiş. Kurum yapısı değişirse, mesela bir müdürlük kapanırsa veya iki birim birleşirse malların nasıl devredileceği de net kurallara bağlanmış.
Son bir detay daha sorayım. Her bir eşya, özellikle o dayanıklı olanlar, masa, bilgisayar gibi, bunlar nasıl tek tek takip ediliyor? Hani onca eşya içinde karışmaması lazım. Özel bir numaraları falan var mı?
Olmaz mı? Var tabii. Her dayanıklı taşınıra sisteme ilk kaydı yapılırken benzersiz bir sicil numarası veriliyor.
Nasıl bir numara bu?
Bu numara genellikle malın taşınır kodunu, idarenin kodunu, giriş yılını ve o yıl giren kaçıncı mal olduğunu gösteren bir sıra numarasını içeriyor ve bu numara malın üzerine kalıcı bir şekilde mesela yazarak, kazıyarak veya özel bir etiketle işleniyor. Bu sayede o mal ömrü boyunca hangi birimde, kimin kullanımında olursa olsun takip edilebiliyor.
O kodlama sistemi ve sicil numarası işin bel kemiği yani.
Aynen öyle. Envanter kontrolünün, zimmet takibinin temeli bu. Yönetmelik ayrıca bu kod listesinin nasıl güncelleneceğini, harcama birimleri ve ambarların nasıl kodlanacağını da detaylı anlatıyor. Kayıtlarda hata olursa nasıl düzeltileceği veya bakanlığın barkod gibi yeni teknolojileri uygulama yetkisi de belirtilmiş.
Eski yönetmelik ne oldu peki?
Bu yönetmelik, 2006 tarihli eski yönetmeliği yürürlükten kaldırdı. Geçiş süreciyle ilgili hükümler de vardı tabii.
Peki, tüm bu detayları konuştuk. Şöyle bir toparlarsak, büyük resme bakarsak ne görüyoruz? Bu yönetmelik neyi amaçlıyor özetle, ne işe yarıyor?
Kısacası Taşınır Mal Yönetmeliği, devletin elindeki hani o hareketli varlıkların A'dan Z'ye nasıl yönetileceğini belirleyen gerçekten çok detaylı bir yol haritası.
Temel amacı da aslında çok net, kamu kaynaklarının kullanımında keyfiliği önlemek, israfın önüne geçmek, verimliliği arttırmak ve belki de en önemlisi hesap verebilirliği sağlamak. Yani her bir kalemin, her bir sandalyenin bile hesabının sorulabilir olması hedefleniyor.
Bu kadar detayın olması aslında kamu malının ne kadar önemli olduğunu, ne kadar titizlikle korunması gerektiğini gösteriyor galiba. Devletin eşyasına sahip çıkmanın kural kitabı bu bir nevi. Bu detaylı incelemede bize katıldığınız için gerçekten teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Son bir düşünce olarak belki şunu akılda tutabiliriz dinleyicilerimiz için. Kamu mallarının bu kadar ayrıntılı bir şekilde takip edilmesi, sorumlulukların bu denli net tanımlanması, sizce kamu görevlilerinin bu mallara karşı tutumunu, özenini, sahiplenme duygusunu nasıl etkiliyordur? Veya bu standartizasyon birbirinden çok farklı alanlarda çalışan onca kamu kurumu arasında daha iyi bir kaynak yönetimi ve hatta işbirliği potansiyeli yaratıyor mudur acaba? Üzerine biraz kafa yormaya değer.